Evet.
Başkanım, Lozan'ın 100. yıl dönümü. Neler söylemek istersiniz?
Yani Lozan hem bağımsızlığımızın hem sınırlarımızın ilelebet güvence altına alındığı aslında bu milletin tapu senedi. Dolayısıyla da imzalandıktan sonra uzun yıllar boyunca bayram olarak kutlanmış. Lozan Bayramı denmiş. Ve o günün gazetelerine baktığınız zaman Lozan hep 8 sütun manşet 24 Temmuz'larda ve büyük coşkuyla kutlanmış. Çünkü gerçekten sadece bizler için değil, yani tüm mazlum dünya için ilham olmuş ve umut olmuş bir barış anlaşması. O nedenle çok kıymetli. Yani bugün eğer varsak, bu topraklarda yaşıyorsak ona borçluyuz. Lozan'a borçluyuz. Ve tabii ki Lozan'ın kahraman mimarlarına borçluyuz. Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye borçluyuz. İyi ki onlar böyle muazzam bir büyük atılımı gerçekleştirmişler ve bize bunu armağan etmişler. 100 senedir yurtta sulh, cihanda sulh diyerek bu coğrafyada, kaynayan kazan Orta Doğu'da bağımsız bir millet olarak varlığımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.